Dağlı.
Ne var lan?
Polat Alemdar geliyor.
O işleri büyüttü artık oğlum, bizimle mi uğraşacak?
Gözlerimle gördüm Dağlı.
Neyi gördün lan? Ha? <clears throat> Oyarım lan gözlerini. Gördün de niye dur demedin? Kaçtın bana mı geldin? <clears throat> Çekil lan. Hoş gelmişsin. Haber versen karşılardık.
Ne iş yapıyorsun sen? Benim işim acele. Sallanma da hemen konuş. Ne iş yapıyorsun?
Açları doyururum ben.
Uyuşturucu satarak mı?
Para eden ne varsa alır satarım. Bugün toz bulurum onu satarım. Yarın kız bulurum onu satarım. Benim için fark etmez.
Elinde kemanıyla dolaşan bir adam var. Ona ne sattın?
Hmm. Müşteri veli nimetimdir. Hiçbir şey söyleyemem.
Beni oyalama.
Sen de beni oyalama Polat Alemdar. Dağılıyım ben. İstanbul'un yedi tepesine çıkmaya geldim.
O zaman yılanın başını küçükken ezelim. Çok oyaladın beni.
Bu kemancı adamı hemen bulmam lazım.
Bu akşam dokuzda bir mal daha göndereceğim ona.
Yeri neresi?
Teslimat için bir adres verdi. Şurada. Gidip oradan kendisi alacakmış.
Hiçbir şey olmamış gibi malı göndereceksin. Adam oraya gelmezse ben yeniden buraya gelirim.